Maalesef Antakya Çarşı'dan kötü haber geldi arkadaşlar. 26 gün önce Antakya'ya gidip videosunu çektiğim, esnaf abinin özellikle uyardığı yapı gündüz vakti milletin üstüne yıkılmış. 26 gün önce bu videoyu vermiştim arkadaşlar. Özellikle uyarmıştı. Esnaf özellikle uyarmıştı. Hayati tehlikemiz var demişti.
Şurayı çek. Eyvah. Şurayı gör. Bir de sana bunun üstünü göstereceğim. Yani biz, evet.
Bu böyle açıkta duruyor.
Üstünü de göstereceğim size. Üstümüze inecek. Gelin. Bak. En ufak bir depremde şu oraya inecek. O da hepimizi götürecek.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Bak. Yani illa birkaç kişinin ölmesini gerekiyor. Size yer göstereceğiz, çıkaracağız dediler ama biz içinden çıkamadan çıkaramayacaklar herhalde bizi. İçinden çünkü çıkana bekle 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 ne olacak? Yarın bu indi mi üstümüze götürecek bizi yani.
Kim toplayacak bu Antakya'yı kardeşim? Bir an önce toplasın. Hükümetiyle, muhalefetiyle. Siyaseti geçmiş bu mesele artık. Hani vatandaş lütfen buraya bir tepki göstersin artık. Bu Antakya halkı biraz canlansın artık ya. Bir yılı geçti. Bir yıl. Bir yıl. Antakya'nın topu topu bir tane çarşısı var arkadaşlar. Bakın. Yönetimdekiler bir tane bile denetlemeci göndermemişler. Videoları izlemeye geçtim. Bu videolar 1 milyon 100 binin üzerinde izlendi toplam 5 sosyal medya platformunda. Fakat şunu görmenizi istiyorum. Görevli olanlar sadece beceriksiz ya da sadece geri zekalı değiller. Kötü niyetliler bunlar arkadaşlar. Şimdi bu yıkımda bir çocuk öldü mü ya da büyük bir birey öldü mü, yaralandı mı bilmiyoruz. Fakat bildiğimiz bir şey var. İsias Otel 26 çocuğa mezar oldu. 11 ilde kaç tane çocuk mezarlığı var biliyor musunuz? Bilmezsiniz. Şöyle söyleyeyim size. Çocuğu olmayanlara seslenmiyorum. Çocuğu olanlara sesleniyorum. Bakın en, en, en aşağı duygunuza sesleniyorum. Koruma içgüdünüze sesleniyorum. İstanbul, İzmir ve Türkiye'nin birçok yerinde deprem bekleniyor. Bakın çocuklarınızı koruyamayacaksınız arkadaşlar. Gerekli refleksleri gösteremezsek bu davalara, bu görüntülere karşı gerekli refleksleri göstermezseniz sizin çocuklarınızın hayatı tehlikede. Sizin hayatınızı geçtim. Zaten sizler hayat yaşamıyorsunuz. Çalışmaktan, borç ödemekten, psikolojik sıkıntılardan hepinizi görüyorum. İl il dolaşıyorum. Bu anne babaların ne durumda olduğunu görüyorum. Anne babalara sesleniyorum. Çocuklarınızı koruyun. Çocuklarınızı koruyun. Bu katillerden çocuklarınızı koruyun. Bir tane bile bu yapıları denetleyen bir kişi hapise girmedi. Yönetici tayfa, muhalif tayfa, zehir, zıkkım kim varsa bakın hepsi bunda sorumlu.
Neleri konuşuyoruz? Bugün Türkiye'de neleri konuşuyoruz? Konuşmamız gereken en birinci konu deprem. Şu anda Türkiye'deki 81 ildeki vatandaşların tüm gücüyle bağırması gerekiyor. Siz bizi nasıl koruyacaksınız? Çünkü koruyamadınız. Siz bizi nasıl koruyacaksınız? Ne gibi planlarınız var deprem ya da herhangi bir afet olduğunda? Oturduğumuz binalar ne durumda? Bir planları, programları var mı kardeşlerim? Size soruyorum. Bunların hiçbir planı, programı yok. Tekrar söylüyorum, bunlar kötü niyetli. Bakın, partileri lütfen silin. Sevdiğiniz liderleri silin ya da nefret ettiklerinizi silin. Canımızdan bahsediyorum. Bakın, canımızdan, çocuklarımızın canından, geleceğimizden. Bir milletin yok olması, mahvolmasıdır, bunun karşılığı budur. İnsanlar kendilerini sahipsiz hissediyorlar ama hiç olmadığı kadar. Hiç olmadığı kadar ve geliyor. Geliyor arkadaşlar. Beklenen deprem geliyor diyor. Konuşamıyorum ben. Küfür etmeden kendimi ifade etmek istiyorum. Bu kadar şimdilik. Söylemek istediğim bu kadar. Çünkü küfür etmeden ilerleyemeyeceğim. Küfür etmeden ilerleyemeyeceğim. Bakın, 26 gün önce çektik videoları. Kimse bir tepki göstermedi. Gelin de şu çarşıdaki şu yapıyı alın diye. Yetkililer, vali, kaymakam, hiç kimse bir denetleyici göndermemiş.